Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dün oynadığım Mutlu Aile oyununu arkadaşıma öğretiyorum. Bakalım nasıl tutuyorsun filan öğretiyorum.
Arkadaşlar beni burada zorla tutuyor.
Sus.
Arkadaşlar beni burada zorla tutuyor.
Aa, kimse duymuyor. Bugün bu Mutlu Aile adlı oyunu oynuyorum. Yalnız yüzüm gözüküyor birazcık da.
Beni burada zorla tutuyor.
Bu sussun biraz.
Lili ne haber? Hadi gel.
Ne hazır. Ya da ben çeviririm.
Bura nere?
O ne lan?
Ay.
Yabancı bir adam. Burada dönüyor. Burada bir şeyler oluyor.
Oğlum benim... Aa.
Oyuna bir şeyler oluyor burada.
Kanka bir şey diyeceğim. Benim ekran karıncalanmaya başladı. Benim ekranın şeyi bu. Anne! Hayır anne hayır!
Kanka annene çok güvenme yani. Öneri. Lan. Ayı niye topladın?
Kardeşim al. Bir dakika oğlum.
Ayını niye toplattın oğlum ya?
Al. Hadi ne haber? Anne! Anne! Annemi istiyorum. Evet. Öyle bir şey değil. Birlikte yemek çok güzel.
Bak asıl olay burada başlıyor. Mark hep Bodrum'da uyuyor.
Hmm.
Ama Bodrum sürekli
Bakarız birazdan ya.
kilitli kapılar
Ya oğlum hadi artık.
gibi bir şey.
Oğlum benim ekran karıncalanmaya başladı ya.
Gizemli.
Benim monitör iyice kafayı yedi. Küstüm ben sizle. Ben annemi istiyorum.
John Cena. <laughs> Gel lan.
Ver, ver. Al. Nam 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 nam. Am. Bir şey olmadı ya. Hı? Ne? Evet. Close mu?
Oo, bu saçma oldu lan.
Pencereyi niye kapattın? Yes mom. Hadi yiyelim, acıktım. Aa, bacon var yemekte.
Bacon.
Aa.
Kanka ne yapacağım ben burada?
Bekleyeceksin az yiyorsun.
Lan!
Lan. <laughs> Acaba neresiyle yedi onu? Kanka bakma.
Kanka benim oyun bu. Benim ekran gitti ya.
Yapma.
Benim ekran iyice kafayı yedi.
Dalga mı geçiyorsun oğlum? Oyundasın şu an.
Oyun odasına git ve eğlen.
Diyelim.
Oğlum ben babadan korkuyorum ya.
Kanka o masum bak. O hiçbir şey yapmıyor. Sana ismim kadar eminim o hiçbir şey yapmıyor. Şimdi odanı topla kanka. Odanı toplayacağım.
Uyuyacağız mı?
He yok kanka uyuyacaksın galiba.
Ne yapacağız? Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Ya baba niye öyle kokuşmuş gibi duruyor?
Kanka o alkollü galiba. O mayışmış bir gündür uyuyor oyunda. Ama çok spoiler vermeyeyim bak.
Odanı temizle diyor. Odam kirli değil ki, neyini temizleyeyim? Clean up ha.
Eşyaları işte oğlum.
Oyuncakları. Tamam. Hadi ben uyuyacağım artık. Uykum geldi.
Elim.
My honey, honey, honey.
Bunlar.
Hadi uyuyacağım. Uyuyacağım, uykum geldi. Ben bu duvara bakarak uyumak istiyorum. Ne dağıtma? O ne demek lan?
Odayı gez.
Odayı gezme.
Evet. Ama yok.
Odadan çık.
Kanka şimdi asıl olay şimdi başlıyor. Asıl olay şimdi başlıyor. Kanka mutfağa git, mutfağa git. Mutfağa git.
Bir şey olmayacak değil mi?
Olacak, sen boş ver.
Tamam, ben gözümü kapayacağım. Açılmıyor ki bura.
Açılmıyor mu? Nasıl lan? He kardeşinin odasına gideceksin galiba.
Açıl.
Galiba. Yani umuyorum ki. Umayamam de. Kanka az önceki yer lan. Heh, şuradan merdiven.
Basement.
Aynen oraya gidince pek iyi şeyler olmuyor ama sen boş ver.
Kanka Parent room mu ora nere?
Ya ben de anlamadım ya.
Buradaki çocuk neden orta parmak çekiyor mesela?
Orta parmak mı lan o?
<laughs> Evet.
Bilmiyorum.
Orta parmak.
Bilmiyorum.
Şuraya mı?
Hayır.
Bakmayacağım.
Anne burada değil. Çok garip. Annem nerede? Kanka sana bir şey söyleyeyim. Burada boş zaman harcama. Burada hiçbir bok yok. Çık buradan.
Tamam. E ne yapacağım?
Ne bileyim ben de unuttum oyunu. <laughs> Videomu izleyebilirsin. Yani eğer anlamadıysan.
Ne iş? Bekle.
Oğlum gel ya. Şimdi video yarıda kalacak senin yüzünden. Gel bir şekil buluruz ya. Ben yarım saatimi verdim bu lanet odada. Hiçbir şey yokmuş meğersem.
Hadi. Ben bu adamı hiç sevmedim.
Ben uyandırmasam iyi olur. Sürekli aynı şeyi diyor. Bu adamın.
O adamdan iyi bir vibe al.
Ah evet.
Aha.
Yes. Anne burada değil. Şimdi şu öbür kapıya gir. Kanka öbür kapı. Kitchen'a bak.
Bir şey çıkmıyor.
Yok lan çıkmıyor.
Gözüm
Çıkmıyor oğlum ya. Niye çıksın? Kitchen. Kitchen.
korkuyorum.
Burada olmama izin yok diyor. Anne burada değil. Ama annem burada değil. Burada birazcık bozuklaşıyor oyun. Yani anlıyorsun işte o hafif hafif kabarma. İçim kabardı benim de.
Demon Slayer dünyası mı?
Güzel kitchen'ıydı ya.
Şuraya girmeyi denesem.
Kitchen daha çok benziyor.
Oğlum aklım çıktı lan.
Çıkma oradan, çıkma.
Burası mı?
Asıl işin orada senin. Çıkma oradan. Çıkma, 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 çıkma. Bak.
Kanka jumpscare yemeyeceğim değil mi?
Burada şu anlık jumpscare yok ama ileride yiyeceksin işte.
He?
Bak. Şu az önceki kapıya doğru dön. Oradaki oraya değil oğlum ya. Tam arkana dön. Bak işte oraya çıkacaksın ya mal.
Kanka dur dur. Sen bekle biraz.
Kanka bak şurada kutular var, görüyor musun?
Kanka biraz bekle.
Tamam.
Tamam. Dur bakayım nerede jumpscare yiyorsun. Ona göre şey yapacağım.
Kanka uzun zaman jumpscare yok artık ya. Neyse. Ha. İyi de böyle de sen Oyun niye kalmayacak?
Kanka nerede giyeceğim? Jumpscare'ı onu söyle de.
Kanka bak şu sen salak mısın çocuk? Yanına dön, yanına dön. Bak şurada kutu var, görüyor musun? İlk bir tane kutu var orada. Bir tane kutu. Bak bunun gibi dön. Arkanı dön.
Burada bir tane kutu var.
Evet bak bunlar var. Orada tırmanman lazım. Dön buradan buraya, buradan. Buradan çıkmayacağım bak. Buradan çıkmayacağım. Buradan. Ha, şu önündeki, tam önündekinden çık yukarı. Çık yukarı. Heh ya şöyle. Şimdi sonrası sana kalmış işte.
Çıkamadım.
Kolay zaten. Nereye gideceğim belli. Lan bu ne? Burası böyle değildi. Aa. Bir dakika ya, nasıl yani? Hayır hayır, bir yanlışlık var. Bu böyle değildi. Yani. Oo. Kanka sen benim videoma bak en iyisi ya, ben anlamadım. Baksana. Videoma bak.
Kanka.
Videoma bak oğlum tabii. Yahu bebek. Bebek. Oh my god. Aa evet, buradan çıkıyoruz. İşte bu ya. İşte bu. Bu. Unutmuşum arkadaş. Dikkat et düşme ha. Fazla sinir ediyor.
Evet. Burada ne yapacağım?
Zıplama oradan, zıplama. Ha, şurada çıkış var. Bak burada her an düşebileyim. Burası zor biraz.
Düşüyordum.
Bir şey olmaz diyorsun.
Ee,
İşte dümdüz gidiyorsun bir yerlere. Ben de. Hah evet, orada şurada bir şey var. Ona ulaşmalısın. Çok relax ol, çok relax ol. Çünkü
Aha.
işte bu. İşte bu. Tamam tamam. Tamam. İlk görevimiz tamamlandı şimdiden. Güzel. Geri dön kanka.
Ben şu an
Hiçbir şey olmuyor kanka. Geri dön, geri dön. Bir şey olmuyor. Korkanın çocuğu olmaz bak. Korkanın çocuğu olmaz.
hayatta yaşanır ama.
Kanka korkanın çocuğu olmaz bak. Gelsene oğlum ya. Böyle nasıl bitireceğim? Benim videom çıkmayacak senin sayende.
Dur bakayım.
Allah'ım ya. Vallahi benim videomdan uzun olursa senin suçun çocuk.
Şaka yapıyorsun. Dur bir dakika bekle.
Benim de izleyesim geldi şimdi kendi videomu. Neden? Ben kendi videomu izleyeceğim. Kanka kaçıncı dakikadasın bak. Kaçıncı dakikadasın? Kendi videomu izleyesim geldi neden?
18.36.
Hocam Ömer uçuyor.
Şimdi buradan
Konuşma. Hocam Ömer uçuyor.
Dur bakayım.
Salak salak konuşma lan. Her neyse ben de boş yap. Bu ne lan? Ha. Ha. <laughs> Kanal Videos.
Kanka jumpscare tam olarak nerede yemiştin?
Bekle, ben de unuttum bak. Şu an bakıyorum kendi videoma. Bakıyorum saat burada geçiyor.
Ne?
Bu ne dayı?
Şaka yapıyorsun.
Dayı bu açı ne?
Şaka.
Dayı şaka mı yapıyorsun? Yine mi bu açıyla oynadım ben? Oh my god. Oh my god. Neyse ya sorun değil. Ben indim aşağıya.
Ben de korkuyorum ya.
Aşağı indim. Nereye gidiyorum lan ben? Ben nereye gidiyorum dayı?
Ha, bodrum yok.
Abi jumpscare yedim ha.
Ben niye bulamıyorum lan?
Scare.
Gelmiyor bodrum diyeceğim. Unuttum ben.
Bak ben de kendi videoma bakalım.
Kanka baba uyandı. Kanka baba uyandı.
Kanka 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 kanka. Baban uyanmadı salak. Kanka bekle. Bekle. Şu bodruma git, bodruma. Dön. Dön. Dön kanka dön. Dön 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 dön. Hani şu kardeşlerinin odası var ya, kardeşlerinin odası. Oraya doğru çıkar. Oraya doğru çık. Orada bir şey olacak bak. Şu önündeki. Aç onu. Kilidi al. Kilidi eline al oğlum ya. Sen kilidi mi al?
Kilidini nasıl?
Kilidi eline mi?
Nasıl?
Bire bas, bire bas, bire bas. Klavyendeki bire bas. Ya aga okey. Aa galiba burası. Hadi inşallah burası. Kanka sen anahtarı almadın mı?
Kapı kilitli.
Cidden öyle bir şey yaptın mı yani?
Aldım oğlum. Vallahi aldım.
Kanka niye gözükmüyor o zaman oğlum, sen dalga mı geçiyorsun? Hocam Ömer uçuyor. Salak salak konuşma lan. Evet babanız neden öyle bakıyor lan? Ben bunun uyandığını bilmiyordum oyunda.
Uyandırdım çünkü.
Nasıl uyandırdın lan?
Bayağı uyandırdım.
Tamam sorun değil. Kanka sen bir daha bir bak, galiba almadın onu.
Galiba.
Bak orada değil, yanlış yere geldin. Taklaya geldin.
Bura değil oğlum, bura değil.
Oğlum taklaya geldin.
Buradan çıkamıyoruz. Buradan çıkacaktık galiba.
Abi.
Galiba buradan mı?
Doğru kanks. Doğru kanks. Bakalım almamış mısın? Hocam Ömer uçuyor diyeceğim artık sana.
Geçiyorum.
Hocam Arda uçuyor. Tabii ki de bu gerçek ismi değil.
Hayır hayır düşme. Düşme ben de.
Kanka
Ya çocuk almamış. Vallahi sende beyin var mı ya?
oğlum ben bir kere dokundum aldım sandım.
Aa evet almıştı. Bir dakika almıştı. Oyun bug'a girmiş. Ay oyunun bug'ına sokayım. Kanka dur dur gerek yok. Dur dur aldım bu sefer aldım bu sefer aldım kanka. Kanzi bu sefer aldın sen.
Aldım mı?
Gerek yok bak. Boşuna çıkıyorsun boş. Aldın sen onu. Sen onu aldın bak.
Aldım.
Beni dinle. Sen beni niye dinlemiyorsun? Oyunu ben mi çekiyorum sen mi?
Ya kanka sen nerede diyorsun?
Okey. Go to şu kapı. Sevgi anahtarı.
Ya ben düşersin.
Ananın odasındaki yer var ya oraya gireceksin okey. Ananın odan.
Kanka nerede yedin jumpscare'ı?
Tövbe estağfirullah hocam. Ben şu videomu
Ya. Ne?
bak ben de burayı zorlamışım olmamış.
Nerede o? İşte.
Aa, Bodrum katının anahtarı. Hanzi, Bodrum katının anahtarı. Yana dön, yana dön. Az önceki yer. Az önceki yer, az önceki yer. Bu. Oğlum.
O Bodrum
Yalarım seni çocuk. Ya nasıl oğlum?
bak.
Ben ileriye mi sardım? Çok ileriye sarmışım. Beyinsizim ben galiba. Kanka ya.
Ha dur bakayım. Daire anahtarı. Dur bakayım buranın da belki.
Ben uçum, beyinsizim ben. Nasıl yani? Bodrum katının anahtarını ara diyor. Hey ana apartmanın anahtarı anlaşıldı. Kanka bak dön oradan dön oradan. Tam yana dön. Basement'ın tam ortasına dön kanka. Aynen.
Nerede o?
Şöyle git. Buradan.
İşte.
Bak senin odana git. Orada hatırladım. Senin odana git. Özür dilerim.
Benim odam nereydi ya?
Aynen öyle gidiyorsun. Dönüyorsun. Bak.
Çıkıyor işte.
Orada bir kapı var. Şu kapının aralığındaki. Aynen orası. Orası. Bir jumpscare. Jumpscare diyor.
Ya yapma.
Buradaymış ya.
Dedim sana jumpscare var diye. Bak oradaki anahtarı alıyorum.
Koymadım. Hangi anahtar?
Oğlum var ya görmüyor musun? Işık var. Kanka oradan da alabiliyorduk galiba.
Kanka bunlar şey var mı?
He aynen kapı arkasından, kapı arkasından çıkıyor kanka. Çık oradan. Zorla biraz çıkıyor.
Ha bir dakika.
Sen biraz zorla çıkıyor. Zıp zıp zıp. Aynen. Zıp zıp. Kanka bak burası biraz zor. Buradan alman. Ya bu. Bir şekilde çıkabilirsen çok kolaydı orası.
Bunları nasıl?
Hatırlıyorum bak. Kanka burası biraz fazla zorluyor. Oy. Oradan alabiliyorum bak. Oraya al. Oradan alabiliyorsun ha.
Evet kanka çok zordu ya.
Şimdi ananın odasına gidiyorsun. Okey. Annenin odasına gidiyorsun. Oradaki kalp kapıyı açıyorsun.
Biliyorum.
Orada jumpscare yok değil mi?
Ben de unuttum maalesef. Ama galiba vardı.
Orada yok.
Galiba vardı. Galiba vardı. Kanka annenin odası orada değil ki.
O zaman açarken
Kanka geri dön. Annen. Bak kardeşlerin odası var ya. Oranın o merdivene çıktığının tam önündekiydi. Merdivene git.
burada değil ya.
Merdivene git. Ben de artık oyunu karıştırmam lazım anlatmam için.
Eve ezberle.
Babanla konuşabiliyor mu ya? 50 uç. Evet tamam boş ver. Eziciyor baba baba tanem diyeceğim artık ama yani. Eziciyor baba baba tanem. İnşallah bunu YouTube kaldırmaz. Hadi bakalım.
O ne demek ya kanka?
Ne?
Niye öyle ki?
Bilmiyorum sıkıldım. Bak jumpscare var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Dikkat et. Doğruymuş. Bak orası biraz
O da nedir?
birazcık garip orası.
Bodrum anahtarı.
Şimdi Bodrum'a gidiyorsun ve olaylar başlıyor.
Kanka Bodrum'da jumpscare var mı? Bodrum'da jumpscare var mı?
Kanka var orada da var orada da var. Bu sefer bak şöyle diyeyim. Açtığım bütün kapılarda jumpscare olacak şu basement'e girdiğin anda. Bak jumpscare geliyor. Ama gelmedi. Çok garip. Anne mutlu olmayacak. Doğru. Çok mutlu olmayacak. Doğru. Çok mutlu olmayacak. Git kanka.
Gördüm.
Ben de burada korkmuştum. Burada animasyon istedim ve cidden verdi bana. Teşekkürler oyun. Çünkü girmeye korkuyordum. Geri yatardım yatağıma.
Animasyon istiyorum. Oğlum iki kişi oynasaydık ya keşke.
İki kişi oynamasaydık keşke oynayayım. Keşke inşallah oynam. İyi ki oynamadım.
Kanka bu ne?
Bunu ben de bilmiyorum. Böyle bir şey yok. Bak orada bir yerde kardeşim vardı benim. Kanka ona basma. Basma ona. Basma. Basma. Bak ona basma. O kötü. O polis basma ona. Boş ver. Gerek yok. Aşağı dikkat et. Ayağının gittiğin yere. Ayağına batmasın onlar. Kanka bak girdiğin yer var ya.
Korkuyorum. İki girelim ya. Kanka ben çıkacağım. İki kişi girelim.
Oğlum hayır ya. Şunu yok. O kadar geldim bak. Korkamazsın. Korkanın çocuğu olmaz demiş.
Korkarım. Çok normal korkmam. Yani böyle.
O bir şey yapmıyor kanka ya, merak etme.
Ben çıkıyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Benim buradan atsam ne olur?
Geberirsin oğlum, ne bekliyorsun? Yapma.
Belki jumpscare var.
Yapma lütfen.
Ha dene.
Lütfen yapma lütfen.
17.
Please don't, please don't jumping. Bak aynen bak oradan yan git. Orada bir jumpscare yiyeceksin ama sorun yok. Şu alt geçitten geçsene kanka. Alt geçitten geçer misin?
Geçiyorum.
Bura nere lan?
Bakmadan.
Burası nere lan? Kanka oraya gidilmiyor. Üzgünüm.
Ben çıkacağım oğlum. Kişi girelim ya lütfen.
Hayır oğlum, hayır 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 lütfen ya.
Oğlum aklım çıkıyor lan benim.
Ne? Kalbin mi çıkıyor? Lan benim götümden çıktı kalbim. Sen ne anlat?
Korkuyorum.
Kanka ben de çok korkuyordum bak. Korkmaya gerek yok. Sakin ol, sakin ol. Nefes al, nefes al. Bak. Hastaneciye döndüm senin yüzünden. Şu videoyu çekelim. Çıkıp gidelim. Sevebilirim her an. Her an S'le başlayan bir küfür edebilirim. O yüzden hızlı ol. Benim de mentalim düştü.
Neyle başlayan küfür edebilirsin?
Bu oyunu görmek istemiyorum.
Neyle başlayan küfür edebilirsin?
Hayır hayır olmaz olmaz. Sen boş ver. Bak dümdüz git oradan. Dümdüz git. Canını sevdiğimi dümdüz git. Dümdüz.
Gözümü tutacağım.
Dümdüz git. Hadi bismillah. Bak orada bir kral var. O senin ağzına sövüyor birazcık ama sorun değil. E'ye bas. Birazcık basılı tut. E. E. I. I. Lanet şey gördüm. Çabuk yap lan. Benim de mentalim düşüyor bunu gördükçe. Yüzsüze bak. Kalbimi yeme. Hastaneye gitmek istiyorum. Çabuk yap şunu oğlum ya.
Çok korkuyorum.
Ha, geçme oğlum ya.
Çıkacağım.
Ben panik mi atacağım şuna? Şuna. Altına sıç. Ben de korktum amına. Sakin ol. Bak nefes alıp ver. Yoksa rol oyuncusu kadar sinirlenmek yerine ağlayabilirsin korkudan. O yüzden nefes ver nefes al, anladın mı?
Şöyle bir şey de yapabilirim.
Yapma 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 yapma. Canını sevdiğim yapma, canını sevdiğim. Vallahi ağlarım bak. Ağlarım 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 ağlarım.
Kanka birlikte bak.
Ağlarım.
Ağla. Ağla.
Ağlarım.
Ağla.
Yapma.
<laughs> Yapma. Ağlarım oğlum ya. Yapma şunu ya. Senin ben o... Neyse. Hepinize merhaba. Ne merhabası. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Ya da bunu acaba ikimiz mi girsek oyuna? Bu ayrı video.
Evet, iki kişi girelim. İşte daha güzel fikir.
Şimdi ikimiz gireceğiz. Bu ayrı video olacak. Kendime iki video çıkarttım. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.